Merhaba arkadaşlar. Bu kaydımda sizlere Focus 40 cihazının içerisinde bulunan yazılımla ne tür işlemler yapabildiğimizi, ne şekilde notlarımızı kaydedebileceğimizi, içerisine kitap atıp nasıl okuyabileceğimiz vesaire ve diğer konfigürasyonuna ilişkin anlatımları yapacağım. Cihazımızı açtığımızda eğer ki herhangi bir harici cihazla bağlantı kurmamışsak doğrudan bizi cihazımızın ana ekranı karşılar. Bu ekranda sol tarafta saat bölümümüz ve saatlerimiz de eğer cihazımızın dili İngilizce ise rakamlar ikinci noktadan başlayacak şekilde, yani 1 için ikinci nokta, 2 için 2 3, 3 için 2 5 şeklinde ve benzeri bu şekilde devam edecek şekilde en başta saat bölümümüz yazar. Sonra İngilizce'de kullanılan 1 5 6 noktalarına tekabül eden nokta işareti, sonrasında dakika yazar. Sonra tekrar 1 5 6 yani nokta işareti olan İngilizce dilinde kullanılan devamında da saniye bölümü yer alır ve hatta saniye bölümünü takip ederseniz parmağınızla son rakamının sürekli değiştiğini görürsünüz. Burası bizim saat bölümümüzdür ve bu saatin biraz sonra anlatacağım menüden ayarlanması gerekir. Devamında ise cihazımızın orta tarafında bulunan cihazımızın şarj yüzdesini gösteren bir bölüm vardır. Yine cihazımızın dili İngilizce ise rakamlar, yani şarjın yüzdelik oranı sayısı yine alt tarafta saatte olduğu gibi yazılır. Yanında da yüzde işareti olan 146 işareti, yani Türkçedeki Ş harfi gösterilir. Bu cihazımızın kalan pil düzeyini gösteren bölümdür. Cihazımızın en sağ tarafında ise cihazın mevcut bağlantı durumunu gösteren işaret yer alır. Eğer ki cihazımız hiçbir yere bağlanmamışsa USB veya Bluetooth, burada 3 adet G harfine benzeyen ama aslında 2, 3, 5, 6 işaretleri olan işaret gösterilir. 3 adet. 3 tane eşittir işareti diyebiliriz aslında buna. İngilizce'deki eşittir işareti olarak da anlaşılabilir. Burada eğer ki USB harfleri varsa USB üzerinden bağlantı olduğu ama aktif olmadığı, BT işareti varsa yine Bluetooth üzerinden aktif olduğu, işte bağlı olduğu ama Bluetooth'un o an kullanımda olmadığı anlamına gelir. Focus 14'lük cihazlarda ise bu bölümü tamamını görüntüleyebilmek için cihazımızın kaydırma tuşlarına basarak, sağ kaydırma tuşuna basarak ekranın devamını getirmeniz gerekir. Zira en başta en solda ilk 14 karaktere sığacak şekilde cihazın saat bölümü ve yüzdelik bölümü gözükür. Bu bağlantı durumunu görüntülemek için de bahsetmiş olduğum gibi sağ kaydırma tuşuna basarak ekranın devamını kaydırmanız gerekir. Cihazımızın Perkins tuşlarının tam ortasında bulunan menü tuşuna basarak ana menüsünü etkinleştiririz. Burada Focus 40 BT yazısını görürsünüz. Focus yazısında Focus'un altında bulunan 7. noktanın kabarık olduğunu görürsünüz. F harfinin altında. Cihazımızda 7. noktalar, herhangi bir harfin altında bulunan 7. noktalar harfin büyük olduğunu, 8. noktalar ise Türkçe diline çevirdikten sonra rakam olduğunu bize gösterirken İngilizce dilinde rakamlar alt bölümden, yani bizim standart Türkçe Braille'inde kesir sayısı yazma mantığına benzeyecek şekilde mesela Focus 40 yazarken 40'lar 256 ve 356 şeklinde gösterilir. Devamında da B ve T harfleri yine B'nin altında ve T'nin altında 7. noktaların kabarmış olduğunu, yani bunların büyük harf olduğunu anlarız gösterilirken devamında yine B harfi ve altında 7. nokta olduğu için ben bunun B olduğunu anlıyorum. Büyük B 0, büyük A 73, büyük A vesaire vesaire. Şimdi devamını tamamını okumayalım. Bu seri numarasını gösterir. Cihazımızın seri numarasını. Peki seri numarasını niye gösterir? Cihazımızı Bluetooth üzerinden eşleştirme yaptığımızda bazı cihazlar cihazımızı Focus 40 veyahut da Freedom Scientific'e ilişkin herhangi bir kimlik kullanmazsa BT işte B0A işte B01 73 gibi buradaki seri numarasını size gösterir. Buradan cihazınızın doğru şekilde başka cihazlarla karıştırmadan eşleştirme yapabilmenizi sağlar. Ben satır satır dolaşmaktan bahsetmiştim sizlere. Burada bir kere yukarı daha basarsanız ekranda yine Focus 40 yazısının yazdığını görürsünüz. Sanki satır değişmemiş gibi gelebilir sizlere. Özellikle Focus 14 kullanıyorsanız devamı ekrana sığmadığı için sanki hani satır değişmiyormuş gibi gelse de panik tuşuyla ekranı kaydırdığınız zaman, ki Focus 40'ta buna ihtiyaç yok. Cihazımızın Focus 40'tan sonraki bölümünde az önce BT işte XXX seri numarası yazan bölümde artık yazılım versiyonu yazmaya başlar. Burada da 5 nokta noktayı 4 6 şeklinde gösterirler. Ha, özür dilerim, ilk anlatımımdaki 156 nokta değil 2 nokta anlamına gelir. Saat bölümünde rakamlardan sonra yer alan 1 5 6. noktalar 2 nokta işaretini İngilizce dili için 2 nokta işaretini karşılar, tekabül eder. Focus 40'tan sonra ise 5.81 olan noktada da İngilizce 4 6 şeklinde gösterilir. 5.81 tire çizgi yani 61 yazılım versiyonunu bize gösterir. Buradan da cihazımızın yazılımının güncel olup olmadığını ya da mevcut yazılımımızın hangi versiyonu olduğunu görebiliriz. Önemli olan 5.81'den sonraki 61 bölümünü mesela son kısma bakarsınız ki şu anda cihazımızda sanırsam en son yazılım yüklü. Devamında ise aşağı okla devam edeceğim. Ben hani bu iki satır birbirine karıştırıldığı için bunu özellikle başta yukarı oka basarak belirtmek istedim. Tekrar aşağı oklarla ilerleyerek devam ettiğimde İngilizce olduğu için şu an cihazımız repeat, yani R E P E A T yazısı repeat, hız dediğimiz bölüm bizi karşılar. İsterseniz önce cihazımızın dilini direkt bir Türkçe yapalım. Menümüzü ondan sonra gezelim. Ben tek tek hangi menünün işlevinin ne anlama geldiğini size anlatacağım. Bir daha aşağı indiğimiz zaman rest yazar. Bir daha aşağı indiğimiz zaman clock. Bir daha indiğimiz zaman calendar. Bir daha indiğimiz zaman firmness. Bir daha indiğimiz zaman connections. Bir daha indiğimiz zaman ise language, yani dil bölümümüz yer alır.
Cihazımızın Perkins tuşlarının en sağında yer alan Enter tuşuna, yani 8. noktaya basarak buraya giriş yaparız ve karşımızda English yazısını, yani İngiliz şeklinde görürüz. Bir aşağı bastığımız zaman Türkçe ilk sırada yer alan dildir ve Enter'a bastığımız zaman cihazımızın dili artık bundan sonra Türkçedir. Ve seçimimizi yaptıktan sonra ayarlarımız kaydedilir ve doğrudan bizi tekrardan cihazımızın ana menüsüne atar. Yani ana menüden kastım ilk ekranı değil. Ana ekrandan bahsetmiyorum. Menü ekranına atar ve ekranda dil yazar. Dilin de göreceksiniz D harfinin altında 7. nokta işareti kabartılmıştır. Bu da D harfinin büyük olduğu anlamına gelir. Şimdi en başa dönecek olursak tekrar Focus 40 ama bakın bu sefer 40 artık klasik bizim 40'a döndü. Yani 1 4 5'e döndü. 4 4 ve 0'da 2 4 5'e döndü. Ama altlarında 8. noktalar kabartılmış durumdadır ve bunlar da bunun rakam olduğunu Türkçe standardına göre, daha doğrusu Computer Braille dediğimiz bilgisayar Braille formatına göre rakam olduğunu gösterir. Devamında da yine aynı şekilde 1.5 vardır mesela seri numarası, pardon şu anda versiyon satırındaymışım. 5 yazar, 8. nokta kabarmıştır ki sayılarda 8. nokta büyük harflerde 7. nokta kabardığını belirtmiştim. Sonrasında bildiğimiz nokta 256, yani artık Türkçe Braille'dir ve Türkçe olarak okuyabilirsiniz. Focus yazılarını geçtikten sonra birinci bölümde versiyon numarası, ikinci satırda ise seri numarası yazıyordu, yer alıyordu. Devamında ise tekrar hızı yazar. Tekrarın T'sinin 7. noktası, hızının da H'sinin 7. noktasının kabarmış olduğunda dikkatinizi çekmiştir ki büyük harfle yazıldığı anlamına gelir. Buraya girdiğimiz zaman 1, kapalı, 3, 2 ve 1. Bu tekrarlama hızı biraz sonra göstereceğim not defteri içerisinde kitap okuma esnasında navigation yani dolaşma tuşlarına basılı tutulduğu zaman ne kadar hızlı biçimde yazıların akması gerektiğinin hızını buradan seçeriz arkadaşlar. Yani otomatik olarak kaydırma değil de tuşa basılı tutarken de kaydırma olmalı mı yoksa tuşa her seferinde bir kere bir kere basmamız mı gerekir? Bir de tuşa basılı tuttuğumuz zaman ne kadar seri biçimde yazılar akmalıdır? Bunun ayarını buradan yapıyoruz. 1 en yavaş, 2 biraz daha hızlı, 3 daha hızlı. Kapalı ise hiçbir zaman basılı tutsanız da bir kere de bassanız da aynı işlemi yapacağı. Yani basılı tutmanın hiçbir anlam ifade etmeyeceği anlamına gelir. Mesela ben buradan 2'yi seçerek enterlıyorum. Devam ediyorum. Menüye tekrar beni geri attı. Ayarlarımızı kaydetti. Bekleme süresi. Bekleme süresi cihazımızın herhangi bir işlem yapmadan öyle mesela örnek veriyorum bir not alıyoruz ama o an bir şey dinlememiz gerekti. Cihazımıza dokunmuyoruz. Cihazımız bekliyor. Bir süre sonra batarya performansının etkilenmemesi ve daha uzun süre pil tasarrufu elde edebilmemiz için cihazımız kendini otomatik olarak uyku moduna alır. Bu uyku modundan cihazımızı uyandırmak için cihazın üzerindeki herhangi bir tuşa basmanız yeterli olmaktadır. O esnada Perkins tuşlarına dahi bassanız herhangi bir şekilde not aldığınız metnin içerisine bir karakter girişi sağlamaz. Sadece cihazın uyandırma işlemi gerçekleştirilir.
Burada giriş yaptığımız zaman 30, 15, 5, 45 şeklinde seçenekler görürüz. Bu 30 dakika anlamına gelir. 30 dakika sonra beklemeden işlem yapmadan beklersem cihazı uyku moduna al anlamına gelir. Mesela ben bunu 5 dakikaya alıyorum ve enterlıyorum. Bundan sonra 5 dakika süreyle cihaza dokunmazsam, herhangi bir yazı yazmazsam, satır değiştirmezsem, cihazın üzerindeki hiçbir tuşa basmazsam cihazım 5 dakika sonra kendini otomatik olarak bekleme moduna alacağı anlamına gelir. Devamında ise saat seçeneği yer alır. Saate girdiğimizde saat, dakika ve saniye bölümünü görürüz. Devamında ise saatimizin türünü görürüz. Yine mesela şu andaki saate göre 13 2 nokta işareti ki 2 nokta bildiğimiz 2 5 şeklindedir. Sayılarda 8. noktalar kabartılarak harflerin sayı olduğu anlamına gelmesi sağlanmıştır. Mesela 13 27 00 yazıyor. Ve şu anda 13 yani saatin olduğu bölümün altında hem 1'in hem 3'ün altında 7. ve 8. noktalar aynı anda kabartılmıştır. Eğer ki 7. ve 8. noktaların sadece 7. nokta ve sadece 8. nokta değil de her ikisi de kabartılmışsa buranın seçili olduğu anlamına gelir. Bu aynı zamanda metin düzenleme işlemlerinde de bu şekildedir. Şu anda yukarı ve aşağı satır satır dolaşma tuşlarına bastığımda bu saat bölümü yukarı bastıkça artacaktır, aşağı bastıkça ise azalacaktır. Peki dakika ayarını nasıl yapacağız derseniz şu anda da saat bölümü seçili olduğunu 7. ve 8. noktaların orada kabartılmış olduğundan anlıyoruz demiştim. Anlıyoruz ki şu an saat bölümü ayarlanıyor. Sağ kaydırma tuşuna bastığımız zaman bir sefer dakika bölümüne, bir daha bastığımız zaman saniye bölümüne, bir daha sağ kaydırmaya bastığımız zaman ise saat türü bölümüne geçmiş oluyoruz. Hangi bölüme geçtiysek o bölümün altında da 7. ve 8. noktaların aynı anda kabardığını ve az önce 13 rakamının altında gösterilen 3, 6, pardon 7 ve 8. noktaların kabartısının gittiğini artık mesela 27. Dakikamız şu anda 27 olarak gösteriliyor. Dakika bölümünün altındaki 20 yani 27'nin altındaki 7. ve 8. noktaların kabartılmış olduğunu görüyoruz. Şu anda ise yukarı aşağı bastığımız zaman dakika ayarlanacaktır. Bir daha sağ kaydırmaya basarsam saniye bölümü ki saniye bölümünü ayarlayamıyoruz. 0000'dır. Bir daha bastığımız zaman ise saat türü olan ve şu anda 24 olan yani 24 saatlik kavramı ifade eden kısmı görüyoruz. Burada aşağı yukarı bastığımız zaman PM İngilizce'deki PM ve AM seçeneklerini görürken bir daha bastığımız zaman tekrar 24'e döner. Türkiye'de alışılagelmiş olan saat biçimi 24 saat olduğu için ben yine aynı şekilde 24 üzerinde Enter'a basıyorum. Ve saat işlemini mevcut saatinizi bilgisayar veya telefonunuzdan veya kullandığınız saatten kontrol edip buradan bir kere ayarlamanız yeterli olacaktır. Devamında ise takvim seçeneği yer alıyor. Takvim bölümünde ise yine bulunduğumuz günü yıl, ay ve gün olarak belirleyebiliyoruz.
Burada da genellikle sebebi yazı yazma esnasında, not alma esnasında not defteri uygulamamızın içerisinde düzen menüsünde yer alan, ki biraz sonra göstereceğim, tarihi yapıştır seçeneği yer alır. Buraya bastığınız zaman en azından notunuzu hangi gün hangi tarihte aldığınızı kaydetmek amacıyla bunu cihaz hafızasında tutarken takvimi size doğrudan ana ekranda saatin olduğu bölümde göstermez. İsterseniz gelip elle buradan bakabilirsiniz. Mesela ben şimdi burada 2013 yazıyordu. Ben bunu 2019, 2021 yaptım. Sağ kaydırmaya bastım. Şimdi ay bölümündeyim. Ben burayı hemen günümüz tarihine yani 07'ye alıyorum. Temmuz. Temmuz'un bugün kaçıydı? 11'ini alıyorum arkadaşlar. Bir daha sağ kaydırdığım zaman burada yazar ki YY/AA/GG, yani tarih formatı. YY yıl. 4 tane YYY görürsünüz. Sonra slash AA yani ay. Sonra slash GG gün. Bunu değiştirdiğim zaman AA GG YYY, yani bizim bildiğimiz ay, gün, yıla döndü. Bir daha GG AA YYY. İşte bu da gün, ay, yıl. Ki bizim yine Türkiye'de kabul gören tarih formatıdır. Bunu seçip enterlıyorum. Bundan sonra tekrar takvim bölümüne geri dönüyor. Ayarlarımızı kaydediyor ve hatta kontrol etmek amacıyla geliyorum takvime. Yazıyor ki 11/07/2021 bitmiştir. Takvim ayarlarımız da bu şekilde. Devamında yazı sertliği diye bir seçenek vardır arkadaşlar menümüzde. Takvimi kaydettik, enter'a bastık. Tekrar bizi ana menüye attı. Kafamız karışmasın. Yazı sertliği de zaten anlaşılacağı gibi Braille display'imizin yazıları ne kadar oranda kabartacağına ilgili seçim yapabildiğimiz bir bölüm. Burada da yine yüzdelik oranda seçim yapabilmemiz sağlanıyor. Buraya enter bastıktan sonra 100 yüzde işareti 1, 4, 5, 6 şeklinde şu anda Braille Computer Braille formatında bu şekilde gösteriliyor. Sonra 0, 25, 50, 75 ve 100 dediğim gibi. Burada 100 en yüksek kabartma seviyesi iken, yani parmağınızla yazıları okuma hissiyatından bahsediyorum. Mesela ben bunu 75'e aldığım zaman yazılar bir tık daha kabartmalar iner. Bu eğer ki parmağınızın hissiyatı, kabartma yazıya olan hissiyatı, duyarlılığı yani ne kadar yüksekse, mesela 25'e alalım, hatta 0'a alalım arkadaşlar. Bayağı düştü sertlik. 0'a aldığınız zaman kabartmanın hissiyatını hala kavrayabiliyorsanız, artık iyice okumaya hani hızlanmışsınızdır, çok rahatlıkla hissediyorsunuzdur. Bunu öneririm. Zira ne kadar sert kabartma gösterirse cihaz o kadar pil harcamış olur ve burada değeri azaltmak pil tasarrufunu sağlayacaktır sizlere. Menümüzün devamında ise bağlantılar seçeneği yer alır. Burada cihazımıza daha önceden Bluetooth üzerinden eşleştirmiş olduğumuz cihazların isimleri listelenir. Cihazımız ile diğer cihazlarla yapmış olduğumuz eşleştirmelerin listesi görüntülenir.
Buradan gerekirse bu eşleştirmeleri kaldırabilirken gerekirse de bu cihazlara eğer yanımızda aktif Bluetooth etkinse Enter basarak üzerlerinde doğrudan bağlanma işlemini de sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bağlantılardan sonra dil bölümü yer alır. Burada da klasik tüm cihazın desteklemiş olduğu dillerin bir listesi açılır. Mesela şu anda Türkçe yazıyor. Enter'a bastığınız zaman ise seçili olan dil etkin hale gelmiş olur. Devamında not defteri seçeneği yer alıyor. Bu aslında bizim bu cihazda en çok kullanacağımız uygulamamız olarak da bu uygulamayı cihazda en çok kullanacağımız uygulama olarak da adlandırabiliriz. Not defteri uygulamasına giriş yaptığımız zaman sadece sol taraftaki ilk hücremizin 7. ve 8. noktaların yukarıda aşağı kalkıp indiğini görebiliriz. Buna biz metin düzenlemede imleç gösterimi diyoruz. Bu şu anda yazmaya başladığımızda yazının nereden itibaren yazılmaya devam edeceğini veya sileceğimiz zaman bir önceki karakteri silmeden önce bu imleci o karakterin bir sonraki bölümüne taşırız ki sildiğimiz zaman da bir önceki karakter silinir. Yani imleç görevini bu 7. ve 8. noktaların kabarma, yani inme çıkma inme çıkma şeklinde belirteciyle anlarız, takip ederiz. Ekranımızda birden fazla metin varsa her karakterin üzerinde bulunan imleç yönlendirme tuşlarına basarak da bu imleci taşırız arkadaşlar. Şimdi karşımıza bomboş bir not alma sayfası çıktı diyebiliriz. Burada istediğimiz notu alabilir, istediklerimizi yazabilir ve daha sonra bunları kaydedebilir. Hafıza kartına kaydedildiği için daha sonra bilgisayarımıza, cihazımızı bağlayıp bu kaydetmiş olduğumuz metinleri bilgisayara aktarabilir. Yine aynı şekilde dilersek bilgisayardaki bir yazıyı cihazın içerisine kaydedebilir, atabilir ve cihazımızın şu an açılmış olan not defteri uygulamasından daha önceden hafıza kartına kaydetmiş olduğumuz bu dosyayı açıp okuyabiliriz veya düzenleyebiliriz aynı zamanda. Cihazımız TXT ve yani TXT ve text formatı yani dediğimiz BRF formatlarını desteklemektedir. TXT dosyalarını düzenleyebilir, okuyabilir, tekrar kaydedebiliriz. BRF formatındaki dosyaları ise yalnızca okuma işlemi yapabiliriz. Not olarak TXT dosyalarının maksimum 32 KB olarak cihazımız açmayı desteklemektedir. 32 KB üzerindeki TXT dosyalarını yazmakta, düzenlemekte problem yaşanır arkadaşlar. Bir karakter 1 byte diye düşünecek olursak 1024 byte, yani 1024 harf 1 kilobyte eder. Bu da hani 1024 çarpı 32, 32 binden daha fazla bir 35 bin karakter gibi bir sonuç ortaya çıkarttırıyor. Bayağı aslında hani bir not alma veya bir okuma için yeterli olduğunu düşündüğüm bir şeydir. Çünkü zaten buradaki not aldığımız yazılarımızı genellikle ne yaparız? Örnek veriyorum, bir öğrenciyim ben. Notumu alırım günlük, haftalık veya aylık. Sonra o konu sonunda bunları alır Word ortamında ben formatlarımı birleştiririm, editlerim, düzenlerim.
Yani sürekli bir not defterinden metin okuma zaten yapılmaz. Bu günlük düzenleme gibi yani bir nevi düşünebiliriz. Şimdi not defteri uygulamamızda az önce bahsetmiş olduğum gibi metin düzenleme, metin dosya kaydetme vesaire vesaire gibi işlemleri anlatacağım sizlere.